Efendim Osmanlı döneminde bir genç evleniyor, bir yıl boyunca hiçbir sıkıntı duymuyorlar. Hiçbir sıkıntı. Allah Allah. Bu nasıl olur demişler ya. Sormuşlar damada. Demişler ki ya sizin evinizde hiçbir gök gürültü duymuyoruz, tartışma duymuyoruz. Dışarıda yansıyan bir şey yok. Anladığım kadarıyla çok mutlusunuz. Elhamdülillah dedi. Hiçbir sıkıntımız yok. Nasıl başardınız? Bize de anlatın deyince dedi ki biz evlenmeden önce hanımla oturduk, konuştuk. Dedim ki bak dedim hanım, ben ola ki eve gelince işten yorgun gelirim, argın gelirim, dargın gelirim, sinirli gelirim. Böyle bir durumda benim şu fesimin püskülünü görüyor musun? Evet, bu püskülü, bu püskülü sola atmışsam bil ki ben sinirliyim. Benim üstüme gelme. Bir dediğimi iki etme, kurban oldum. Ben de senin kalbini kırmayayım. Anlaştık mı? Anlaştık. Hanım da dedi ki, bey dedi, ben de hani ola ki gündüz yorulurum, çoluk çocuk, evin işi. Yani yorgunluktan ben de bitap düşerim, sinirlenirim, kızarım. Böyle bir durumda ben de öfkelenmişsem şalvarımı şöyle bükerim. Burada böyle bükülmüş olarak görürsen sen de benim üzerime gelme ne olursun. Çünkü senin kalbini kırmak istemem, huzurumuzun bozulmasını istemem demiş. Biz böyle karar verdik, elhamdülillah sıkıntımız yok dedi ama orada uyanık bir tanesi dedi ki bir dakika dedi. Sen dedi eve geldin sinirlisin, püskül solda. Bir de baktın ki hanımın da şalvarı bükülmüş yukarıdan. İkiniz de sinirlisiniz. Ne yapacaksınız o zaman, ne yapıyorsunuz? İşte erkeğe idarecilik görevi niye verilmiş? Anlıyoruz. Dedi ki genç, ya dedi püskülü soldan hemen sağa atıveririm demiş ya, ne olacak ki demiş. İdare de böyledir. Affetmek, idare etmek mutluluğumuzu devam ettirmemizi sağlayacaktır. Biz bunu yapmaya devam ettikçe Allah'ın izniyle bu bizim için mutluluğun en büyük argümanı, destekçisi olacaktır. Hani fakirlik çeken bir çocuğun kıssasıyla sözümüzü bitirelim. Çocuk açlıktan artık böyle bitap düşmüş, pek de hoşu yok, keyfi yok. Dedi ki baba dedi bu fakirlik ne zaman biter? Evladım dedi kırk gün dayan dedi. kırk gün deyince baba dedi kırk gün sonra dedi zengin mi olacağız? Yok oğlum zengin olmayacağız da dedi kırk gün sonra alışırız dedi. E ama sabretmek lazım da. Sabretmeden de olmaz. Hani şair ne demiş? Uyuyalım demiş. Hiçbir şey olmazsa sabah olur demiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüyle bitirelim. Diyor ki öfkelendiğiniz anda oturuyorsanız ayağa kalkın, ayaktaysanız oturun, odanızı yerinizi değiştirin ve böylece sakinleşince bir araya gelin. Çünkü akıl firar eder öfke geldiği zaman. Vesselam. Rabbim Celle Celaluhu.